Kıymetli dostlar, birçoğunuzun eminim hayatı boyunca ilk defa gördüğü ördek türleri. Dünyanın hemen hemen her ülkesinden ördek türleri mevcut. Üreme zamanı başladı. Büyük çoğunluk şu anda yumurtaya başladı. Bazıları kuluçkada. Bazı türlerin yavruları çıkmaya başladı. Bu görsel şöleni sizlerle paylaşmak istedim. Kıymetli dostlar, tanıyan dostlar varsa gördükleri cinslerin isimlerini videonun altına yazabilirler mi? Eğer tanıdığınız türler varsa lütfen videonun altına gördüğünüz, tanıdığınız özel türlerin isimlerini yazın. Çok yakında büyük ödüllü bir çekiliş yapacağız ve bu çekilişte siz kıymetli takipçilerin yaptığı beğeniler, yorumlar dikkate alınacak. En çok beğeni ve yorum yapan takipçiler ödül kazanmaya çok daha yakın olacaklar. Lütfen videonun altına gördüğünüz özel türlerin, tanıdığınız özel türlerin isimlerini yazın. İsimleri doğru yazan arkadaşlar yapacağımız çekilişte, ödüllü çekilişte mutlaka avantajlı olacaklar.